Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz kartların her biri yeni yılda yapacağımız büyük birer projeleri simgeliyor. Bunlardan bazıları daha önceden bildiğiniz oyunlarımızla ilgili büyük güncellemeler. Bazıları ise ilk defa göreceğiniz yeni oyunlarımız. Tabii güzel gelişmeler bunlarla sınırlı olmayacak. 2023 yılında bir sürü yatırımcıyla, onlarca ekiple, yüzlerce geliştirici arkadaşlarla toplantılar yaptık. Ve bunların sonucu olaraktan da pek çok güzel haber de yine burada olacak. Her fırsatta burada sizlerle beraber oyun üssü kuracağımızdan bahsediyorum. Artık yavaş yavaş zamanı geliyor.